Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Haziran günlerden Perşembe. Bugün Arife. Yarın mübarek Kurban Bayramı sevgili dostlar. Kurban Bayramı'nda burada olur muyuz? Video çeker miyiz? Şu an bilemiyorum. Hani durumlara göre değişir. Ama görüşemezsek hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum sevgili dostlar. Kripto para anlatacağız. Coinleri konuşacağız. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi vermeden yapacağız bu işi, tıpkı diğer videolarımızda da olduğu gibi. Piyasalara bir girelim bakalım ne durumdayız. Eyvah eyvah. Piyasalar bugün %96, %1 0.96, %1 oranında düşmüş. Hacim olarak da son 24 saatte %4.50 düşmüş. Klasik bir inanç vardır, Kurban Bayramı'nda piyasa düşer diye. İnsanlar kurban alacak, tatil yapacak, bir yerlere gidecek ve kripto paralarını hani nakit lazım olduğu için satarlar diye. Bakalım bu sene de yine aynısı olacak mı? Kurban Bayramı'nda şimdiye kadar genel olarak çoğunlukta düşüyoruz arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil. Kurban Bayramı da boğalar kurban edilecekken ne yazık ki biz kurban ediliyoruz. Neyse bakalım Bitcoin'de durum ne? Bitcoin 0.74 eksi. Bitcoin almayın demiştik özellikle kısa vadeci arkadaşlar için. Ethereum %2.45 eksi, Ethereum almayın demiştik. XRP %2.79 eksi, XRP almayın demiştik. BNB, Solana, Dogecoin eksilerde arkadaşlar. Tron hafif yeşil, 0.43 yeşil ama çoğu eksi. <coughs> Bakalım kimler ayakta kalabilmiş böyle bir günde. Günün şampiyonlarına bakalım. Leo. Şampiyon dediğime bakmayın. Sadece %3,5 gidebilmiş arkadaşlar. Toncoin sadece %1.70 gidebilmiş son 24 saatte. Quant'ı görüyoruz, Val'ı görüyoruz, TRX ve OKEx borsası token'ı OKB'yi görüyoruz. Bunlar yükselenler ama kaybedenlere baktığımızda ilk 100 içerisindeki en tepede Fartcoin'i, Kore'yi, Wi-Fi, JAP, ENA, Pepe ve Virtual'ı görüyoruz. Bunlar da en çok kaybedenler olmuş. Piyasa genel olarak iyi değil arkadaşlar. Hazır piyasa düşmüşken buradan alınır mı sorusuna cevap arayalım şimdi de. Göstergelerimize bakalım. Göstergelerden Momentum ve MACD ikilisi bizim altın ikilimiz ne yazık ki sat veriyor. Buradan Bitcoin alınmaz diyor arkadaşlar. Tamam mı? MACD ile Momentum alınmaz, biraz daha bekleyin diyor alım yapacaksanız. Hacim ağırlıklı ortalama da diyor ki 107 binin altındayız diyor. 107 binin üzerine atmadan Bitcoin dönmüştür. Bitcoin'de düşüş bitmiştir. Piyasa toparlanmıştır. Uçuyoruz, kaçıyoruz. Bak geç kalmadan hadi alın diyemiyoruz arkadaşlar. Böyle diyenin de ağzına kürekle vuruyoruz. Daha önce de söylemiştik bunu. Hacim yok piyasada. Hacim yeterli değil Bitcoin'in döndürebilmek için. Piyasayı döndürebilmek için şu an için yeterli değil. Bizim göstergelerimize baktığımızda 10 saatlikten takip ediyorduk biz Bitcoin'i. Bir kanalımız vardı. Kanalımızda buy sinyalini almış, devam etmiş, yolumuza gelmiştik. Kanalın altından sell'e döndü arkadaşlar. O gün bugün söylüyoruz, piyasa iyi değil. Bazı arkadaşlar yorumlara yazıyorlar. Diyorlar ki sakın bu arkadaşa inanmayın, sakın alım yapmayın diye yazıyorlar. Halbuki videoda da biz de almayın diyoruz. Lütfen yorum yapacak arkadaşlara sesleniyorum buradan. Videoları izleyin, öyle yorum yapın arkadaşlar. Tamam. Hani ilk yorum yapmak isteyen arkadaşlara saygım sonsuz. Çok seviyorum da onları. İlk yorum benden hocam, ilk yorum benden hocam diye. Eyvallah. Onlar baş tacı. Onlar hariç. Çünkü onlar video hakkında yorum yapmıyorlar. Sadece bana sevgisini gösteriyorlar. Teşekkür ediyorum onlara. Ama videoya yorum yapıp da izlemeden yorum yapınca olmuyor. Şimdi 10 saatlikte bir buy sinyalimiz yok. En azından 4 saatlikte bir buy sinyaline ihtiyacımız var ki arkadaşlar alım yapalım. Şu an için aslında buralardan bekliyoruz. Yani buralardan artık gelmesi lazım. 4 saatlikteki 200 günlük hareketli ortalamaya baktığımızda burayı kendine destek yaptı. Burayı kendine destek yaptı. Ve şu an yine destekte. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı müddetçe de büyük bir düşüş beklemiyoruz. Ama bugünkü düşüşe baktığımızda 200 günlük hareketli ortalamaya böyle bakın değdi, fitilini attı ve tekrardan yukarıya çıktı. Buralardan bir buy sinyali beklemek bizim hakkımız aslında. 200 günlük hareketli ortalamaya kadar düşüp bu kıramayıp, kıramayıp, kıramayıp buradan dönmek yakışır yani Bitcoin'e açıkçası. Ama henüz dediğim gibi bir buy sinyali yok. Henüz bir buy sinyali gelmediği için 10 saatlikte bekliyoruz buy sinyalini ama en azından bir 4 saatlikte buy sinyali de gelmeden kesinlikle ve kesinlikle ben işlem paylaşmıyorum arkadaşlar. Şu coin iyidir, şu coin güzeldir diyemiyorum. Hani niye canlı yayın yapmıyorsunuz hocam? Sordurmak istediğimiz sorular var, coinleri soracağız falan. Ve kötü arkadaşlar. Yani bakın şöyle piyasaya. Kırmızı yani kıpkırmızı piyasada. Hocam işte Cerl'e bakar mısınız? Kötü diyeceğim. Hocam Link'e bakar mısınız? Kötü diyeceğim. Hocam Joti'ye bakar mısınız? Kötü diyeceğim. Yani zaten moralimiz bozuk. Zaten iyi değiliz. İyice moralimiz bozacak. O yüzden şu an iyi değiliz.
Kripto para ekosistemi genel olarak iyi değil. Haberler tarafına baktığımızda olumlu gelişmeler var tabii ki arkadaşlar. Güzel şeyler de oluyor. Mesela ne oluyor? Avrupa Birliği Merkez Bankası faiz frenine basıyor arkadaşlar ve faizleri %2'ye indiriyor. Bu güzel bir şey. Olumlu bir şey. Yarın bir gün Fed'in de bunu görüp taklit etmesini, benzer hareketleri Fed'den de bekliyoruz. Faizleri neden indirmesin Fed? Yakın bir zamanda. Fed de diyor ki, Powell da diyor ki Trump'a güvenmiyorum diyor. Artık şu işi bir halletmeleri lazım. Yani ya Powell gidecek ya Trump gidecek. Güçlü olan kalacak, ayakta kalan yoluna devam edecek. Olmuyor. Bir uyumsuzluk var. Fed'le Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'yla Amerika Birleşik Devletleri yönetimi arasında bir uyumsuzluk var. Bunu bir an önce giderip yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Birinin ak dediğine biri kara, birinin kara dediğine birisi ak dediği müddetçe ne yazık ki bir türlü yolu bulamıyoruz arkadaşlar. Avrupa Birliği Merkez Bankası faizleri düşürmüş, Avrupalı şirketlerin önünü açmıştır. Bu güzeldir. Kriptoya etkisi var mıdır bunun? Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın çok az. Yani yok denilecek kadar az. Çünkü daha önce yapmış olduğumuz analizlerde de hep şöyle bahsetmiştik. Dünyanın en büyük ekonomisi, dünyayı yöneten en büyük güç Amerika. İkinci sırada Çin yer alıyor. Üçüncü sırada da Avrupa Birliği geliyor arkadaşlar. Avrupa Birliği'nin etkisi yani o kadar. Üçüncü sıradakinin etkisi. Ama Fed faiz indirimi yaptığı zaman, Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz indirimine gittiğinde güzel, güçlü roketler görebiliriz. Piyasa iyi değil dedik. Bir de tuzu biberi oldu. Binance borsasından BF'ye, FIS'e, KMD'ye ve MDT'ye açılımları burada yazıyor. Bunları izleme listesine aldı arkadaşlar. Ve bunları izleme listesine alınca da bu coin'de %20, %30, %40'a yakın düşüşler oldu bu 4 coin'de. Bu 4 coin BF, FIS, KMD ve MDT delist olacak mı? Delist olabilme ihtimali yükseldi. Delist olacak diyemeyiz. Sadece ihtimal yükseldi arkadaşlar. Binance biliyorsunuz ki böyle yapıyor artık. Önce delist edeceği, delist ne demekti? Silmek. Yok yani. Elinizdeki bu coin varsa sıfırlanıyor demek arkadaşlar. İşte diğer borsalara göndeririz, diğer borsalarda da işlem yaparız falan filan. Onlar uzun hikaye. Kurtarma yöntemleri tabii ki de var. %100 sıfır tabii ki de olmuyor. Ama sıfıra yaklaşıyor. İşler sarpa sarıyor. Çok kötü oluyor bu coinler. Binance'de yani delist edilen coinler. XMR'yi anlatmıştık geçenlerde. XMR hariç delist olduğu halde ayakta tutulabilen, ayakta kalabilen tek coin arkadaşlar. XMR kendisini takdir ediyoruz. O ayrı bir konu. Ama BF'nin, FIS'in, KMD'nin ve MDT'nin delist olur ise Ayakta kalabileceklerini hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Daha birkaç gün önce hatırlarsanız Auction vardı. Binance'de listeliydi. Binance bunu bir delist etti. Proje komple gitti, sıfırlandı yani. Bitti. Onun için Binance'ın bu delist haberleri bizim için çok önemli. Elinde bu coin'de olan arkadaşlar dikkatli olsunlar arkadaşlar. Yol yakınken yükseliş falan yakalarlarsa ellerinden bu coin'leri çıkartsınlar. Başka, evet, Meliuz arkadaşlar. Meliuz Brezilyalı bir şirket. Bu Meliuz daha geçenlerde işte 30 Mayıs'ta tekrardan Bitcoin aldılar falan diye haberini yapmıştım. Bugün de bu Meliuz'un rekor kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Adamlar sadece Bitcoin alarak borsada muazzam, kendi borsalarında deli gibi para kazanıyorlar. Yani sadece Bitcoin alarak artık kurumsallar bunu görüyor. Biz de borsada iyi olalım, biz de yükselelim, biz de para kazanalım, biz de bir şeyler olalım diye kurumsal firmaların daha fazla Bitcoin almasını bekliyoruz. Bu da Fed'in faiz indirimine gitmeden de bizim güçlü bir yükseliş yaşamamıza neden olabilir. Ama asıl yükseliş dediğimiz gibi Fed faiz indirimiyle gelecek. Evet canlar, yani umarım meramımı anlatabilmişimdir. Uzun vadede Fed faiz indirimi yapacak ve yükseleceğiz. Uzun vadede şirketler daha çok para kazanmak için girip Bitcoin ve altcoin'lere yatırımlar yapacaklar. Bitcoin ve altcoin'lerde güzel yükselişler göreceğiz. Uzun vadede kesinlikle ve kesinlikle umutsuzluk yok. Ama kısa vadede ne yazık ki göstergelerimiz hala sat sinyali vermekte. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın. Bayramda video yapar mıyım dediğim gibi bilemiyorum ama Twitter'dan paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Twitter'ın linkleri zaten aşağıda var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.